Herkese merhaba, ben Ahsen. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece İtalyan mutfağında çok sevilen değil, bütün dünya mutfağında çok sevilen bir yemek yapacağım. Sebzeli lazanya. Biliyorum kıymalısı, daha çok kıymalısı çok seviliyor. Fakat ben size sebzelisini göstereceğim. Muhakkak hepimizin dolabında yeterince sebze vardır. Daha önceki videolarımı izlediyseniz eminim biliyorsunuzdur ki ben size İtalyan mutfağının biraz daha hesaplı, biraz daha pratik tarafından göstermeye çalışıyorum. Bu tariflerin hepsi gerçekten yani eşimin anneannesinin 6 çocuğu doyurmak için yaptığı ev yemekleri. Bütün tarifler eşimin anneannesinden geliyor. O yüzden sizlere aktarmakla gurur duyuyorum. Malzememe geçiyorum. Bir kutu lazanya yapraklarım var. Aşağı yukarı 500 gram. Bir kutu bezelyem var. Bir bardak süt. 200 gram ufak bardak kremam var. Eski kaşarım var. Böyle parça parça yaptım ben. Siz rendeleyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız parmesan. Bir adet soğanım var. Yemeklik doğradım. Karabiber. Yağ. Bir adet orta boy kabak. Böyle minik minik doğradım. 4 adet mantar. Gördüğünüz gibi dilimledim. İnce ince dilimler. Böyle. Şöyle evet gördüğünüz gibi. Orta boy bir adet patlıcanım var. Aynı kabak gibi minik minik doğradım. 4 diş sarımsağım var. Yemeklik ufak ufak doğradım. 200 gram mozzarella peynirim var. Siz kaşar da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Peynir peynirdir. Önemli olan fırında güzel dağılması, yayılması. 2 adet, 2 kutu domates pürem var. Yani 500 gram bir tanesi, yani 1 kilo. Sebzeli lazanyemin sosuna başlıyorum öncelikle. Zeytinyağı lazım. Ne kadar? Şöyle elimle gezdiriyorum. 2 kaşık. 2 kaşık diyelim. Bir adet soğanım vardı. Yemeklik doğramıştım. Onu ilave ediyorum. Daha doğrusu soğanları soteliyoruz. Her yemekte olduğu gibi, her sosta olduğu gibi. Sarımsağı ilave ediyorum. Adı üzerinde sebzeli lazanya, yani ıspanak olabilir, havuç olabilir, biber olabilir, brokoli olabilir. Evinizde, dolabınızda hangi sebzeniz varsa hepsini kullanabilirsiniz. Yani muhakkak ki bu sebze olacak ya da şu olacak, bu olacak diye bir şey yok. Hepsini ufak ufak dilimleyip sosunuzun içine koyabilirsiniz.
Yeter ki sebze olsun yani. Evet, soğanlarım gördüğünüz gibi böyle hafif pembeleşti. Hangi sebzemden başlıyorum? Kabağımdan başlayalım. İlave ediyorum. Birinci kabağım. Hemen arkasından patlıcanımı ilave ediyorum. Çeviriyorum. Sıra geldi mantarlarıma. Bu arada sebzelerimizin diri diri kalmasına dikkat etmemiz lazım. Zaten fırına gireceği için hepten böyle lapa lapa olup kendilerini dağıtmasınlar. Yani ne vitamini kalıyor ne tadı kalıyor. O yüzden bezelyemi alıyorum. Ben bir kutunun yarısını koydum. Yoksa çok olacak. Yarısını bırakıyorum. Domates püremi ilave ediyorum. İkinci püremi ilave ediyorum. Evet, şimdi şöyle tekrar karıştırıyorum. Burada çok az biraz suyum var, su katacağım. Bildiğimiz normal çeşme suyu. Ne yazık ki makarna kaynatmadığım için makarnadan artan nişastalı güzel suyum yok. Evet. Gördüğünüz gibi. Biraz karabiber katacağım. Karabibersiz olmaz. Biraz tuzumuzu ilave edeceğiz. Evet. Aşağı yukarı bir 15 dakika kaynatacağız şimdi. Evet, 15 dakika aşağı yukarı sebzelerim sosumun içinde güzelce kaynadılar. Yeter diye düşünüyorum. Şimdi lazanyamı yerleştirmeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi tabanın en altına biraz zeytinyağı döktüm. Şimdi başlıyorum yerleştirmeye. Kenarlarını biraz kırmak zorunda kalacağım. Başka türlü Olmayacak çünkü. Evet. En aşağıya lazanya yapraklarımı yerleştirdikten sonra sosumu alıyorum. Sebzeli, bol sebzeli sosumu. Kenara kaldırayım. Sizlerin rahat görebilmesi için. Gördüğünüz gibi. Evet. Biraz süt gezdiriyorum. Çok hafif. Fazla abartmadan. Biraz zor oluyor böyle ama olsun. Bir şekilde halledeceğiz. Evet. Şöyle gezdireyim. Tekrar ikinci katına geliyorum. Evet. Tekrar sosumu döküyorum. Bu sefer biraz peynir de katacağım orta kata. Evet. Yine çok az sütümü gezdiriyorum. Süt domatesin asitini alıyor. O yüzden gerekli. Evet, kremamı gezdiriyorum. Tekrar bir kata daha başlıyorum. Şöyle. Gayet güzel oluyor. Evet. Tekrar sosumu. Yağmur yağıyor. Duyuyor musunuz? Yine biraz peynir gezdiriyorum. Tekrar krema. Bu arada size söylemeyi unuttum. Fırınımı ısıttım. Aşağı yukarı 20 dakikadır altlı üstlü 200 derecede. Lazanyamı koyduğum zaman 180'e indireceğim. Evet, fırına koymadan önce size böyle göstermek istiyorum. 4 kattı. Gördüğünüz gibi.
Sosu böyle pembemsi. İçerine koyduğum kremadan ve sütten dolayı. Sebzelerim daha diri ama eminim fırında kıvamını alacaklardır. Şimdi fırına koyacağım. 180 derecede. 20-25 dakika. Kapatıyorum. Evet, 180. Tamamdır. Sebzeli lazanyam 25 dakika falan aşağı yukarı fırında kaldı. Şimdi kesip her zaman söylediğim gibi yemek yapmanın en güzel tarafına geldik. Kesip tadına bakacağız. Şöyle çekiyorum. Ah, bayılırım. Ya bana yemek deyin, ben bayılırım. Ve hele bir de İtalyan yemeği deyin, ben iki kere bayılırım. Ay, uf. Şimdi oldu ama. Şimdi oldu. Ay, ağır tabii. Yani. Bu kadar sebze var içinde. Evet. Ben elime bir peçete alıp geliyorum. Şimdi lazanyamın üzerine parmezansız olmaz. Eski kaşarsız olmaz. Bol bol. Fesleğensiz hiç olmaz. Biraz şöyle süslü yapalım. Ya da şöyle. Siz önce şöyle bir yakın plandan bir görün. Peynirler kıtır kıtır gördüğünüz gibi. Sebzeler içeride. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi çatal bıçak alıp geliyorum. Nine, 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 nine. Nine, nine, nine.
Mükemmel. Gerçekten. Umarım yaparsınız. Umarım denersiniz. Harika. Muhakkak deneyin. Dediğim gibi dolabınızda hangi sebze varsa olur. Hatta ileride ben bunu size ıspanaklı, somon balıklı yapmayı düşünüyorum. O da çok lezzetli oluyor. Umarım bir gün kısmet olur. Bu arada tekrar teşekkür ediyorum. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.